Yapacak bir şey yok. Bazen konuşasım gelmiyor içimden. Bazense zehir, zehir, hep konuşasım geliyor. Bugün de onlardan bir tanesi işte. E, cümleler dizmek istiyorum, anlatmak istiyorum. Ha ne işe yarar onu da bilmiyorum. Kimler izliyor, kimler izlemiyor onu da bilmiyorum. İzleyeni varsa işimize yarayabilecek belki bir sonuç üretebiliriz. Şuna değinmek istiyorum. Şimdi etraftaki e, şeylere, e, negatif e, negatif söylemlere aslında çok da aldırmamak da gerekiyor. Çünkü bir bakıma bizim işimize de yarıyor bu negatif söylemler, Herbalife'a, Herbalife karşıtı söylemler. Neden, nedenini söyleyeyim mi? Mesela ben de onlardan bir tanesiyim. Bu negatif söylemlerle bir güruh, bir kitle oluşturuluyor ve bu kitle neden böyle düşündüğünü bilmeyen, anlamayan bir şekilde ilerleyen bir kitle. Ee, ve sen de o kitlenin içerisindesin diyelim. O negatiflerle yoğrulmuş kitlenin içerisindesin ve Herbalife tanıştırılıyor sana. Herbalife'la tanıştırıldığında, Herbalife'ı e, tüketmeye başladığında, Herbalife'ın sistemini kullandığında, koçla, danışmanla ilerlediğinde şunun farkına varıyorsun. Burada inanılmaz bir dünya var. Bu bambaşka bir şeymiş. O güruhun içerisinde olmak neden? Neden onun içerisindeydim ben? Yani bunu savunmanın neresi anlamlı? Bunun farkına varıyorsun ve Herbalife'ı Herbalife'a daha e, koyu bir şekilde sahip çıkıyorsun. Bir Herbalife lideri olmanın anlamlı bir değer olduğunu görmek mümkün oluyor olabiliyor. Buna sahip olan, tabii herkesten bahsetmiyorum. Gelen içe, insanların içerisinden de şükretme duygusu olan insanların ve bu, bunu büyütebilen, bunun o yoğunluğu içerisinde olabilen insanların e, hatırlayıp süre, sürekli aldığı sonucu sürekli hatırlayıp bu şükretme bilinciyle lider konumuna geldiğini dahi görebiliyorsun. Buna yardımcı olan şeyler neydi? Konuşmamızın başlangıcında ifade ettik. Negatif söylemler. Bu negatif söylemler aslında sağ olsunlar iyi ki varlar, Herbalife'ın işine yarıyor. Herbalife'da lider konumuna getirebilecek insanların e, çok daha fazlalaşmasını sağlıyor. O yüzden negatif söylemlere de şükran duygularımızı ifade edelim. Sevgili kardeşlerimize aslında bizler de onlarla da beraberiz. Onlar da Herbalife'ın içerisinde olabilirler. Orada durduklarında da bizim işimize çok yarıyorlar. Allah razı olsun onlardan. Seviliyorlar. Sev, e, sevgilerle, saygılarla onlara hürmetlerimizi sunuyoruz. İyi ki varlar. İyi ki Herbalife'a karşı olduklarını ifade ediyorlar ki Herbalife'da lider oluşturabiliyoruz, yetiştirebiliyoruz. Herbalife'a liderler geliyorlar. Sağ olsunlar.